Oğlum ne yapıyorsun? Hadi bak kızlar gitti hadi.
Oğlum ben de girmek istiyorum da ayaklarım böyle geri geri gidiyor biliyor musun? Yani sonuçta deneme sınavı var ya ondan Sarp mı lan şu? Ya sonuçta benden tembelleri de var bu okulda. O yüzden aslında o kadar da korkmuyorum biliyor musun? Değil mi Sarp'cığım?
Ne konuşuyorsun canım sen?
Ya oğlum bulaşma şuna. Tamam.
Dır. Ya şey aramızda bir böyle kararsız kaldık da sana da bir danışalım istedik. Ya şimdi deneme sınavı var ya sondan birinci sen mi olursun ben mi olurum? Ya şimdi sen okulun sahibisin değil mi? Ben önceliği sana bırak. Yine laf soktum.
Anladık da gereksizdi işte, gerek yok hadi.
Çocuklar, bugün ilk deneme sınavına giriyorsunuz. Heyecanlı mısınız?
Değilim hocam.
Ben sana sormadım ki Ömerciğim. Senin zaten sınavda en yüksek puanı alacağından eminim ben.
Sağ olun hocam.
Ben de.
Bak bu arada çocuklar görevliye bakmıştım. Gördünüz mü onu?
Hangi görevli?
Kat görevlisi.
Görmedik. Acilse çağırayım ama bulayım dur.
Gitme gitme dur dur. Gel bekle ben halledeceğim. Yeni kitaplar geldi de malzeme odasına onları taşımasını isteyecektim.
Ben taşırım hocam.
Şimdi sınav öncesinde sana yük mü taşıtalım yani Ömerciğim?
Bir şey olmaz hocam, alışkınım ben.
Diyorsun. O zaman koliler odamın önünde. Malzeme odasının anahtarları da masamda. İki koli bir şey var zaten. Onları bir hallederiz.
Hallederim hocam, tamam.
Tamam o zaman. Sınavda başarılar çocuklar.
Sağ olun hocam.
Safsın.
Elime mi yapacak?
Dur bir tane daha bir şey geldi aklıma. Sarpçık, hocayı duydun değil mi? Müdürcüğümüzü duydun. Ha? Yani sonuçta aynı genlere sahipsiniz ama aklı devamlı buna eklemişler. Sana hiç yok yani, sen sıfır.
Oğlum bak seni sınav diye çözerim.
Ya otur hadi. Oğlum girme araya. Ne dedi ben merak ettim mesela. Hadi. Sarp gelsene bir.
Ömercik, okulumuzun gözde öğrencisi. Palavraymış lan onlar. Baksana pis işleri, ayak işlerini sana yaptırıyorlar.
Bulaşma bana, sınavdan önce hiç uğraşamam seninle.
Aa, doğru. Sınav vardı. Tarihte bir ilkin yaşanacağı o meşhur sınav. Hiç öyle bön bön bakma. Sıfır alacaksın sen o sınavda.
Ya oğlum sen ne anlatıyorsun? Asıl sen sıfır alacaksın. Sana yanarlı dönerli bir sıfırı çakacaklar. Oturacaksın aşağı, annen de kurtaramayacak seni.
He. Çok güveniyorsun ha kendine. Belki de yanılıyorsundur lan. Bana bak. Sınava girmeyene sıfır veriyorlar ha. Haberin olsun.
Sarp! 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 Sarp aç kapıyı Sarp! Sarp bak! Sarp aç kapıyı Sarp! Sarp! Sarp aç kapıyı Sarp! Telefonu açık. Sarp aç şunu, kimse yok mu? Şşş! Kimse yok mu? Açın lan şu kapıyı. Kimse. Sarp aç şunu, kimse yok mu? Kimse yok mu? Açın lan şu kapıyı. Sarp!
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.